Bir penset versin. İçinden alalım. Senin fizyolojik. bu. şey şey <laughs> aldı. <arabeye gülüyor> ya. şuraya. Gel Bir Aynen. Sen Gazide miydi? Karşımda. bu çok tehlikeli bir yer. Neyden? tehlikeli. Teyzesinden Leydi te teyzenin adı senin? Benim. Nasıl kime tehlikeli diyorum ya? Benim evet evet. Yok o değil. Hayır, Ay, önce, e, bir önce bir kuruluyalım. Ya Muharrem Bey bir de geldi. Gördüğünüz gibi bak. Güzel oldu. Geçmiş olsun. Şimdi üzerini kuruladık ki gazı ıslatmasın diye. Şu geçirmez flaster <laughs> takmıyoruz. Kurması lazım <laughs> bunun şeyin <laughs> üzerinde. Normal filaster takacağız. Selam Plastik. De. Onu Şimdi şöyle yapalım. Şunu de takalım. De. <laughs> üzerine e, biraz de. ki dediğim gibi ıslanmasın diye. Sonra da bunun üzerine şey var mı böyle? Normal flaster. Normal yok yok. Şey değil. Şey şey değil de. filaster. Hani eskiden Topik. kapatırdık ya böyle şey ya. Bandajlar. Evet. Bandaj. E, nur. Tamam böyle de kapatıyoruz. Teşekkür ederiz.